Burada insan gibi ol. Devam.
No, I didn't get to cue it.
Aa, sapık Gökhan Öner geldi yine.
Ama ekran.
Sapık Öner. Ramazan ayındayız, Ramazan. Ayıptır ya.
Hernandez. This could be it. And foiled by the post. Nicely cut out.
Koyayım ya. Oğlum Eger Seven her hafta kol kırıyordu da şimdi bence daha akıllanmış harbiden. Adam her hafta şey kırıyordu ya.
Mid'de var. Mid rush
İhsan benim izledi. Amına oğlum yakalandım bu sefer, dur. Bekle bekle. Sen ne yapıyorsun burada? Lan adam yayında demiş lan. <laughs> Bana oslamış.
Sana mı hoslamış?
Bana oslamış Dixon. Ama ne, bana ne yazmış bak. Bir kez bir bir Eray. Ulan var ya. Ulan Tixon. Ulan Tixon seni. Vay be.
Herkes yolunda.
Olabilir. Lower'a girdi.
Mert Bağır çoban ne amına koyayım ya kanka. Puzzle mı verdim ben mi birleştireyim şeylerini ya?
Devam edebilirsiniz oyunuza. İyidir.
Zat Zort pırt kaka çiş.
Ne dedi abi?
Ne dedi abi?
Zort, çiş, kaka.
Oo.
<laughs> Çok iğrenç. Bana merhaba dedi.
Ha? Merhaba mı dedi?
Evet, çünkü buraya geldim.
At C de var. Atsana bıcırığı. Kim o ya? Oğlum bunu kim koydu lan? Oğlum bak ben otuz yaşında adamım, böyle şeyler atmayın kanka.
Oğlum harbi adam kalp... Pirit. Pirit. Ne oluyor lan?
Oha.
Ananı avradım. Ben oraya bakıyordum. Ne oluyor amına koyayım?
Ne beygir var lan o motorda. Şu motora bak. Şu pardon, şu motora bak.
Zoom'dan dolayı şeyi kaybettim.
Ben normal şoför değilim. Beni polis durdurdu mu? Hello professional driver falan diyor. Ya da bir hata buldu mu bana kafama vuruyor diyor. Sen a** koyayım, you're a professional driver diyor. Sen bunu nasıl görmüyorsun diyor. A** koyayım. Mal mısın? A** kodumun gerizekalısı. Aptal. Usta şoförsün diyor. Nasıl görmüyorsun bunu diyor. Görmen lazım. He.
Cahil. Matematik hocasıyla yakın ilişki içerisinde olan kimse.
Bu şakaya bak şimdi amına koyayım, şakaya bak.
Oo, Prolab çok teşekkür ederim ona abonelik için.
Çağrı Ergün. Bunu alın, bu şakayı alın.
Bence doğru olması.
Bu şakayı her yere yayın. Güzel şakaydı. Bu keyifli bir şakaydı bu.
Dude saw up your skirt. Don't worry. I just uh flashed you guys. Don't worry, it's a it's a skirt.
Oğlum bu millette ayak kalmamış.
Ne oldu oğlum?
Bu ne ya? Kahve heyecanlandın değil mi orospu çocuğu seni?
Heyecanlandım
Yine bak bir an şöyle kahve şöyle geldi bak ses ne oluyor lan? Sakin ol ya. Ee, Android oyunumu indirip destek olabilir. Şimdiden teşekkürler Survivor Cars. Biz bunu geçen izledik mi? İzledik değil mi? O zaman bir daha reklam yapmayız aga. Ee, Eksir Omen çok teşekkür ederim. Bakalım abi.
Ee, burada beş vs beş atıyorduk.
üç taneymiş zaten ya.
Ebo bizim karşımızdaydı. Bak, Ebo kardeşim burada aynı şekilde burada. Kendisinin videosunu açmamı ister misiniz?
YouTube'a giriş yap.
Açıyorum hemen.
Oo bir dakika bir dakika ya.
Yokum.
Yine ar- Bekliyorum.
Yokum. Yokum hiçbir şekilde.
Savaş.
Yokum. Burada da yokum. Burada olabilirim belki.
Burası çok zor.
Yokum.
Burası çok zor.
Eyvallah abi. Dostluğumuz bu kadarmış.
Ya.
Neden yoksun kardeşim söyleyeyim mi? Çünkü sen kardeşini hep tek başına bıraktın. Gelmedin. O sırada başka şeyler yapıyordun. Ben de senin yayınını bloklamayayım, içeriğini bölmeyeyim diye başka insanlarla birlikte yan yana gelmek zorunda kaldım.
Her zaman kardeşimi telefonlarda aradığım zaman böyle bir bir zaman sonra hani o rahatsız hissini anlarsınız ya chat, böyle hani o hissiyatı vermeye Evet, o hissiyatı vermeye başladı bana.
Darlıyormuş gibi istiyorsun.
Ben de dedim ki hani demek ki yeni dostları, yeni arkadaşları var. O yüzden arayıp rahatsız etmeyeyim, onlarla eğlensin dedim. Ama yani ben böyle anlaşılacağını bilmiyordum. Zaten o dostlarını bulmuş. Biz her zaman yine burada, Niyazim falan burada her zaman onu bekleyeceğiz yani, hiç sıkıntı yok.
Sen bu hikayeleri böyle gösterirsin ama hikayenin arkasındaki planı görmezsin. Şimdi gerçeği görüyorsun Eray'ım. Yalnız kalmanın ne demek olduğunu görüyorsun. Şimdi işte benim çektiğimin aynısını çekiyorsun kardeşim.
Ee, bu arada ben bir kilo vermişim. Haberiniz olsun, ben kilo veriyorum. Ee, bu ne? Kaç diyetteyim biliyor musun? dört gün, dördüncü günüm bugün.
O güzel.
Niye dört günde bir kilo veriyorum ben amına koyayım?
Kaç verdin?
Daha ben- İyi mi?
İyi bu arada bence. Bence iyi. İyi iyi güzel.
İyi mi lan chat dört günde?
Ama sağlıksız beslenmiyor musun sen?
Yo, yani protein ağırlıklı besleniyorum, karbonhidrat çok az yiyorum.
Allah Allah.
Eyvallah abi. Oruç arkadaşlar. Neydi benim tanı? Obez olduğum için miydi? Obez dayanamıyorum valla. Obezim ya. O, bana öyle diyorlar şu an. Kusura bakmayın. Şu geçsin. Allah'ın izniyle yavaş yavaş şey yapacağız be. Ee, şu an randevuda çalışıyor musunuz? Biz çift olarak gelsek mesela kabul ediyor musunuz? Olabilir mi yani böyle bir şey? Efsane yayın.
Aa, hiç eşcinsel çift çalışmadım hiç.
Yok, Yok, hayır öyle değil.
Biz değiliz. Öyle
Dönüyorlar, dönüyorlar.
Bu ne? Mem şuradan memelerimi sıyırıp ısırır mıydın gömlekli yırtıp?
Dönüyorlar, dönüyorlar.
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor lan? Bunu kimse görmedi. Bunu kimse görmedi, tamam mı?
Okey. Aynen abi.
Arkanız tuş gelmez. Gel. Abi o ne? Arka push. O ne oğlum?
Kimse kimsenin kimsesi değil ama aklında bulunsun, kimse de kimsesiz değil.
Ya gel buraya. Ne ne yaptın platformu, ne yaptın? TikTok'a çevirdin platformu. Buna, buna efektif miydi bunlar? Gerçekten mi kaybolmuş buna?
Bekleyin ya da bekle abi.
Ee, yedi yüz yetmiş yedi üç yüz otuz üç Attım tuttum.
Bekle.
Allah kahretsin. Eee, abo.
And in Counter-Strike two, maps are getting a new look.
Bacaklarını görebiliyorum. Tam gör bacağımı, ne yapayım, al. Bacağım.
Of. Oğlum yapmayın şöyle, gözünü seveyim yapmayın ya.
Ha, C S G O'da bacağını görebiliyorsun artık. Pardon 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 pardon.
Bunu var ya yolacaksın amına koyayım adıcı.
Otur. Sıra sıra kime oy verdiğini soruyorum. Kadir ver.
Kadir. Ha, eyvallah kardeşim benim.
Ver.
Bunu sormam bile hata. Allah sana göz vermiş.
Sonra böyle ama.
Helal tutmuş dönü. Bitir abi. Çok güzel şut.
Hayır ya.
Kale.
Abi ne söyledin?
İbrahim içi çevir. İbrahim içi çevir.
Olsun olsun, çıkma çıkma.
İnanılmaz bir şut.
Yok abi, beni kalecilik gibi amına koyayım.
Şimdi şu uçan hedefi vur bakalım.
Nerede ya? Lan neresi?
Ama bir şey söyleyeceğim. Haklı da bu arada ha. Uçan hedef sonuçta.
Uçuyor.
Her şeyin başı isabet ettirmek.
Allah göre akşam rezil etme. Ya oğlum Ataberk Doğanlar kim? Alıp geçeceğiz zaten ya.
Eray düştü.
Helal. Rövanşı C S'de G T A'da isteriz hadi. Biz Valorant kaç aydır oynamıyorduk ya.
Yerden ondan var.
O ne oğlum, kör vuruyor koyayım. Ya bu oğlum nasıl amına koy? Ataberk Doğanlar kim? Alıp geçeceğiz zaten ya.
Ben böyle oynuyorum. Başka var mı?
Savunucular kazandı.
Twitch Türkiye'de o kadar çok arası olmayan yayıncı var ki bu tarz etkinlikleri görmek beni mutlu ediyor. Bence de. Ben bunu her zaman söylüyorum. Yani keşke daha çok artsa. Bir, yayıncılarla birlikte bir şeyler yapsak. Çünkü çok güzel bir şey yani. Eğlenceli aktivite. Biz kimlerle yaptık lan şu zamana kadar? <laughs> Ataberk Doğanlarla oynadık. Kimle oynadık daha chat biz? Ataberk Doğanlarla oynadık. Enes Baturlar geldi bir ara.
Mı?
Enes Batur bir ara Rayne ile oynayacağız. Rayne ile hala sözümüz var da bir yapamadık amına koyayım harbi. Enes Batur gelmişti harbi. Bakalım ya, ben diyorum abi yani her zaman bence bu tarz yayınların artması gerekiyor. Çünkü globalde yayıncılar böyle bir araya gelip çok güzel şeyler yapıyor. Biz de bence yapabiliriz. Hatta benim bir bir iki ay sonra bir içeriğim var. Ee, onu şu an burada söylemeyeceğim ama daha çünkü planlıyoruz bizimkilerle. O zaman bence aynen.
Proje ajansında.
O zaman birçok yayıncıyı davet edeceğim ya. Gelmek isteyenler yani gelir hocam valla. Kim söyledi lan yine? Hayır söylemem. Hayır. Ama güzel bir şey olacak harbiden. Yani oyun oyun değil ama bu sefer. Hani bildiğin. Bak kanka anladılar kesin abone.
Eray hayır sus.
Tamam.
Eray söyle lan.
Tamam hayır hayır.
Hayır hayır.
Parti diyor amına koyayım ya.
Evet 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 bir de geldi.
O da gitti. Abi o çocuk oyunu bıraktı büyük ihtimalle ya.
Mithat abim geldi.
E ortadan adam
Oğlum bir ara P U B G mi oynasak be? Oynayalım mı?
Kaçma! Kaçmayıp ne yapacaksın ki?
Mertcan Bahar olayın oldu. Mertcanlarla sanırım bir iki hafta sonra bir video çekeceğiz galiba. Bu aralıklarda bir yapacağız diyorduk. Büyük ihtimalle bu bir iki hafta içerisinde bir video çekeriz ya.
Hastalık bura bu dalga geçilmez ki. Ya dünyada barış. Ne güzel de ismin var. Baksana ya yaptıkları şeye bak ya. Oğlum yapmayın ya. Harbi ayıp ediyorsunuz ha. Ya kanka yaptıkları şeye bak ama.